Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin on dört yirmi Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Erpiliç'ten dondurulmuş piliç sarma seksen iki lira. Keskinoğlu dondurulmuş pişmiş soslu kanat beş yüz gramı yetmiş beş lira. Aysan salatalık turşusu altı yüz yetmiş gram kırk beş lira. Doktor Oetker'den toz içecek çeşitleri elli dokuz lira. Çerezza muhabbet mısır çerezi çeşitleri on altı lira. Doktor Oetker karamel soslu traliçe elli dokuz lira. Çerezos cips mısır taco yirmi üç lira. Capri-Sun Mystic Dragon meyveli içecek iki yüz milim on lira. Dita egzotik şekersiz karışık meyve aromalı içecek bir litre yirmi dokuz lira. bir litre Akmina aromalı maden suyu çeşitleri yirmi bir lira. Çamlıca frambuaz aromalı gazlı içecek iki buçuk litre otuz dokuz lira. iki buçuk litrelik Sunny portakal aromalı gazlı içecek otuz dokuz lira. bir kilogramlık Metin tahin yüz kırk beş lira. Doğanay gurme acılı şalgam suyu iki litre kırk dokuz lira. bir kilogramlık öncü siyah zeytin yüz kırk dokuz lira. Samba tırtıklı ketçap aromalı patates cipsi yirmi beş lira. Feist dondurulmuş patates krinki bir kilogram seksen dokuz lira. bir kilogramlık bahçıvan yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz lira. Eker detoks kefir iki yüz doksan milim on dokuz lira. Sümeli olgunlaştırılmış klasik inek peyniri üç yüz gram yüz lira. Kaanlar tam yağlı taze kaşar peyniri altı yüz gramı yüz yetmiş dokuz lira. Torku miniki süt dolgulu kek dokuz elli. Aldiva Happy bisküvi çeşitleri altılı paketler yirmi üç lira. Biskolata Sticks karamel parçacıklı çubuk bisküvi on sekiz lira. Çiziviç haşhaşlı baharatlı peynir kremalı kraker on iki lira. Eti burçak kurabiye ay çöreği içi dolgulu kurabiye on yedi lira. Çizi haşhaşlı baharatlı kraker sekiz elli. Eti Pop Kek Pop mango ve Hindistan cevizi aromalı kek yedi elli. Eti ketçaplı balık kraker on lira. Nestle nostalji çikolata çeşitleri sütlü ve beyaz yirmi dokuz lira. Togo kaplamalı gofret çeşitleri üç elli. Likit göz kalemi yüz on dokuz lira.
Fondöten yirmi beş milimlik yüz yirmi dokuz lira. Kapatıcı Conclear Protect yüz dokuz lira. Bıcı bıcı bebek kolonyası yüz elli milim yetmiş beş lira. Bebek şampuanı dokuz yüz milim yüz dokuz lira. Kolay tarama spreyi iki yüz milim seksen dokuz lira. Vazelin dudak koruyucu çeşitleri yirmi gramlık yetmiş dokuz lira. Vazelin vücut losyonu çeşitleri iki yüz milimlik yüz lira. Asperox sarı güç ve mavi güç birer litrelik süper ikili set yüz yirmi dokuz lira. Rinso on kilogramlık toz deterjan iki yüz elli beş lira. Komili ıslak havlu üçlü paket kırk beş lira. Pril bulaşık deterjanı üçlü fırsat paketi yüz on dokuz lira. Ruj krem çeşitleri elli dokuz lira. Stick allık çeşitleri elli dokuz lira. Stick kontür çeşitleri elli dokuz lira. Lip oil çeşitleri elli beş lira. Stick aydınlatıcı çeşitleri elli dokuz lira. Gourmet Gold tavuklu konserve kedi maması seksen beş gram kırk lira. Felix ton balıklı kedi yaş maması seksen beş gram yirmi beş doksan. Gourmet Gold sığır etli yaş kedi maması seksen beş gramı kırk lira. Gourmet Gold hindili yaş kedi maması kırk lira. Felix somonlu kedi yaş mama seksen beş gram yirmi beş doksan. Felix sığır etli yaş kedi maması seksen beş gram yirmi beş doksan. Friskies somonlu yaş mama yirmi bir doksan. Friskies kuru kedi mama üç yüz gram elli dokuz doksan. Felix somonlu yaş kedi maması dört yüz gram seksen dokuz doksan. Felix tavuk etli yaş kedi maması yirmi beş doksan. Felix somonlu ve ton balıklı kedi avantajlı paket dörtlü paket seksen beş doksan. Friskies kümes hayvanlı kedi maması bir buçuk kilogram üç yüz on lira. Felix somonlu yetişkin yaş kedi maması iki kilogram dört yüz on lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.